Evet, Mount and Blade Warband Warsword Conquest modumuza kaldığımız yerden pek devam ediyoruz diyemem çünkü biraz oynadım ben. Ee, yorumlarda bir arkadaş, buradan yine teşekkür ediyorum. Eren adlı bir arkadaş büyüleri nasıl kullanabileceğimizi yazmış. Ki zaten tek yorum onun. Teşekkür ederim tekrardan. Oradan baktım. Gece geç saatte döndüğümden eve pek videoyu çekemedim çünkü evdeki herkes erkenden işe gittiği için herkes erkenden uyuyor. Ben de çekemiyorum videoyu çok ses yapacağım için. Ondan dolayı gece videoyu çekmedim. Sadece normal kendi başıma oynadım. Şöyle bir büyü aldım. Bunu önceki şeyde almadık galiba biz, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu ilk başa koymam lazımmış abi. Ee, bunu niye en üste koydun derseniz bu üçüncü slota geliyor dedi. Ya burası ya burası olacak. Ben şunu da kaldırayım, zaten kullanmıyorum. <clears throat> Ee, e, bir, bir, bir tane daha büyücü aldım. Bu yoktu. Bunu aldım. Bir tane ogremiz öldü maalesef. Ogre'yi alırız bir daha. En son adamlar almışım şuradan. Çok aşırı bir değişiklik yok zaten ya. Fark ettiğiniz gibi kask geldi bir tane. Öldürdüğüm haydutlardan düştü bu. Önceki kaskımdan birazcık daha iyi bu. Şimdi trollere yok abi, trollere dalmam ben. Trollerden çok kayıp veriyoruz çünkü. Evet, bir yandan da gazozumu içeyim de bari. He, bir de kayıt dışında biraz para kastım fark ettiğiniz üzere. Bir sıkıcı görevler yaptım. Hatta şimdi de yapayım bir varsa şurada falan. Bu arada ben şuradan bakıyordum hep. Yani burada Lord var mı diye bakıyordum. Meğersem Lordlar üstte oluyormuş. Videoda fark eden varsa sövmüş olabilir bir tık bana. Oo, yalnız adam karizma ha. Baksana gözlerinden yeşil yeşil şeyler geçiyor. <clears throat> Hmm, skirmishler nerede abi? Kossars ne abi ya? Abi ya dörtten üçe düşsün anasını satayım. Çok da umurumdaydı. Şimdi gidip özel bir şey isterse benden ben onu bulamam. Bulamam abi ben onu. Kossars ne ya? Hiçbir fikrim yok var ya Kossars hakkında. Hiçbir denk de gelmedim yani, ondan dolayı kabul etmedim. Burada yok abi. Herkülü adamımız yok burada. Sen kimsin? Hani sen normal askersin. Gel lan buraya. Pislik herif seni. Beni mi, bana mı geliyorsun lan? Gel birader. Gel bakayım. Bir test edelim seni ya. Save'imizi aldık zaten. Bak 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 adamlara bak. Büyücü ne yaptınız oğlum? Şimdi büyücüler abi şurada bir kalsın. Burada kalın kardeşim, gelin ikiniz de. Bu arada direkt kaoslara katıldım, haberiniz olsun. Irk olarak kaostuk zaten, ben direkt kaoslara katılmayı unutmuşum. Kaoslara da katıldım, oradan da para alacağız artık. Bir maaş alacağız. Bakalım ne kadar adam kaybedeceğiz abi. Bakın daha, daha hızlı vuruyorum fark ettiyseniz. Büyücüler buff verdi abi. Ya ben fazla kolay ölüyorum ya. Benim bir üst zırhımı değiştirmem lazım. Yalnız bayağı kayıp verdik. Sol alta bakarsanız. Kırmızılar, kırmızıya yakın turuncular bizim kayıplarımız abi.
<clears throat> Bir tane de galeta yiyeyim bari. Ulan ya büyüyü kullanmayı unuttum. Büyü daha kullanmaya açtım ama daha hiç kullanamadım biliyor musunuz? Lan o ne? Adam ayıyor ya. Pislik herif. Nadir adamımı öldürdü ya. Abi bu galetaları yemek çok zor ya. Abi ben kayıt dışında oynarken şu adamın büyüğünden gördüm. Ekrana koyarım şimdi, ondan almaya çalışacağım. İnanılmaz iyi duruyordu. Yalnız yirmi dört kişi ölmüş abi, ben save'e geri dönerim. Ah, sonunda bitirdim bir tane galetayı ya. Yemek çok zor şunları. Abi zaten save'e geri döneceğim için şuna da biraz takılmıştım cüce olarak. Cüce deve olayı. Abi buralarda full troller var ya. Ha Beastman kırk dokuz tane, gel lan buraya. Gel abi gel. Gel. Gel bakalım. Yalnız kask da güzel ha. Bir tane zırh da bulabilsem tam olacağım ben de. Kardeşim. Siz burada bekleyin tamam mı büyücüler? Orada bekleyin siz. Oradan ne yapacaksınız yapın. Aa yavaşladılar. Abi geçen kaoslara daldım. Kaos Zelios'lara daldım. Bir büyücü bir tane spell attı. Adam elli kişilik ordunun yarısını kesti tek başına. Bir tane spell'le. Oha adama bak. Aha. Gelmedi herhalde değil mi? Ya bana kırm mor bir tane tırpan vermesi lazım abi. Fails abi. Fails. Fails verdi. Eksi on manam oldu. Ya başka bir şey alacağım ben galiba. Başka bir büyü alacağım ya. Büyü, büyü kullanılmıyor çünkü. Ya da büyü gücümü arttırmam lazım. beş bin vererek bir gü-, büyü gücümü arttırabiliyorum. Ekstra vur abi, siz bayağı yaralarsınız biz uzakçı olduğumuz için. Yani. Şuraya gideyim aldıklarımı bir satayım da. Şurada daha rahat satarım. Ya büyüler de hiç değişmiyor var ya. Markette ne büyü varsa hep o kalıyor. Bak şuradan gireyim mesela. Bakın beş bin gold'u art-, pardon, arttırabiliyoruz.
Bakın hala aynı şeyler var ya. Adam adam diriltmiş falan olsa. Summoning Speed Purple Sun mı? Bunlar için çok düşük abi. Aha bak bunu yapabiliyoruz. Misil. Bir şey söyleyeyim mi? Al abi ya. Al. Tamam. Deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Şunları da satalım. Çok para gelmeyecek bunlardan ama. Da bakalım. Abi şu adamı bir göremedim ya. Şu adamı bir göremedim Castle'a. Sen değilsin değil mi o? Melek. Hmm. Abi yapalım bakalım. Bilmiyorum ne kadar. Lan. Aa. He abi. Ne oldu abi, ben şimdi anlamadım. E hiçbir şey vermedin bana. Ben boşu boşuna mı yaptım onu? Aha üç yüz experience. Ağzına sıçayım senin. Ne, sen niye o kadar büyüksün? beş tane ne verdi şimdi abi bana? Bunu mu verdin sen bana beş tane? Şampiyon mu yapacağım ben bunları? Eat diyor. Yaparız abi ölmezseler. Ölmezseler yaparız birader. Hmm. Büyü, büyü güçlerine niyeyse basamıyorum şu anda. Maksimum iki mi oluyor acaba? Power Strike, Power Throw olsun ya. Throw'lara ben niye hala geçmedim bilmiyorum. Throw'lara geçmem lazım artık. Ha şu büyüyü bir deneyelim ya. Onu en iyi nerede denenir, denenir biliyor musunuz mu? En iyi nerede denenir? Hatta sizin üzerinizde deneyeceğim lan, gel. Gerçi sen çok hızlısın bana göre ya. Ben yine save alayım da. Gel. Ne kaçtın be. Ne kaçtın be. Abi böyle kaçamaz bir. Birileri böyle kaçamaz ya. Ya oha be. <laughs> yirmi iki kişi.
Bakalım adamlara nasıl adamlar varmış. Oo, o nasıl bir troll lan? İlk kez görüyorum o trolü ha. Troller dikkatimi çekti. Boynuzları var lan trollerin. Abi şu büyük mavi adamdan bir daha görmek istiyorum ya. Bak şunun büyüğü. Bunun büyüğü abi. Kanatları manatları vardı böyle. He, bizden değil miymiş ya? Ne oluyor lan? Abi bunlara karşı nasıl söylüyorsunuz ya? Yani şu ana kadar kalmaları mucize abi. Aha! Aldım lan! Huy! Bu tek atsın falan herhalde. Tek atmasalar, tek atması falan lazım abi ya. Yalnız. Yalnız güzel ha. Kaç saniye duruyor acaba bende? Huy! Güzelmiş. Ben bitirmedim bu arada savaşı, direkt kendi kendine bitti. İki adama gerek var. Gel abi gel, tamam. Gel bakalım. Bizde zaten kimse ölmedi. Bir şey olmadı. Oğlum siz daha... Bunları direkt ben kendim mi yapacağım acaba ya? Nerede o şey abi? Şuraya bir gidelim. Hoho! Abi korkutmayın beni ya. Warlord gel bakalım, seninle bir konuşalım Warlord. Of, adamın karizmasına bak. üç tane Bretonya adamı alırım bence ya. Tamam, üç tane Bretonya adamı alırım. Bretonya adamı kolay almak yine ya. Bretonyalılarla biraz savaştım mı okey yani. Bize başka hangi görev vardı? Ha, bir de ben şöyle bir görev aldım. Troll şeyi. Bir yer bulacağım işte. Troll sığınağı gibi bir yer bulacağım. Bu zaten az önce verdi. Ha, bunu da az önce aldık, tamam. Ee, şimdi ben şurada bir save alayım. Bunları eğitmek bayağı bir uzun sürecek. Hatta bir tanesini eğiteyim. Görün size nasıl bir şey olduğunu. Dur, yanlış yaptım. İki kişiyle yapalım abi. Neydi bunların ismi? Marauder Hunter'dı değil mi? Herhalde. İkincisine Marauder Hunter yapalım. Marauder Veteran mı? Bir tane var lan, bir tane Hunter sadece. İkincisini seçemiyor muyum aynısını? Veteran olsun bari ya. Gelin bakalım. İkiniz beni alabileceğiniz mi acaba? Oğlum alıyorlar lan.
Tamam, güzel. Böyle böyle işte bunları kasacağım. Experience alacaklar. Ben yapıp hemen geliyorum abi. Uzun sürecek çünkü. Abi ben şunu fark ettim. Bunlar normal bir şekilde olmuyor böyle. Çünkü bir tanesini yapabilmem için üç tane adam seçmem lazım. Yani bir bunu, bir tane de şey Hunter alıyorum. Ondan sonra bunu alabiliyorum. Çok garip yapmışlar. O yüzden bir V S'ye girip öyle geliştirmek çok daha mantıklı geldi abi. Bunlar da kadar abi bize. Marauder Veteran gel lan buraya. <clears throat> Ben biraz bir şey kendim yapacağım da. Bir tane vursaydım ya. Tamam da alabilirsiniz abi. Çok hızlı vuruyorum. <gasps> Büyücü sayesinde. Of. Abi hep şey oluyor ya. Fail diyor. Benim yükseltmem lazım gücümü. Onu bir kere kullanmak istiyorum ama var ya. Zaten onu kullanmak eğlenceli olur. Tribesman. Abi bir tane mi sadece ya? Bu arada unuttum ben ya. Direkt Bretonyalara daysa, dalsak ya biz onlardan şey alsak. Şunlar Bretonya değil mi? Aynen. Şöyle bir gideyim abi. Şunları bir satalım da. Of, Ogre var, alsam mı ya? Sonra abi sonra. Şu an zaten güçlüyüz. Gerek yok. Şu an zaten bayağı güçlüyüz. Yalnız daha yeni büyüyü de denemedik. Hemen unuttum onu bakayım.
Neyse. Bakalım Bretonyalılara bir dalalım ya. Şuradan direkt oraya geçelim abi. Partinin nasıl yiyecek hiçbir şey yok ya. Gir abi şuraya. Bir şeyler alalım yiyecek. Gel. Gel. Of. Kulağımı, kulağımın içine sıçtın. O nasıl bir büyü sesidir? Aha bak bir şeyler attı. Oho, sola bakın. <gasps> Oy. Abi mükemmel. Büyücüler de tamam iş yapmaya başladı. Atım topallıyor abi. At topallıyor. Teşekkür ederim gençler. Ya sende var mı bir şey? Yok. Oo, hiçbir şeyler yokmuş lan. Neyse bunlar aldıklarımız biraz birazcık idare eder şimdilik. Aha adamlar şey diyor. Abi Tribesman'a nasıl şey gelmedi ya şey? Kornet nerede abi? Of. O adam kırmızı oluyor en son. Şimdi şuradan direkt Bretonyalılara geçeceğiz abi. Bretonyalılardan böyle... Aha bak yirmi iki tane adam mesela. Abi bir şey söyleyeyim, ikisi de, ikisiyle de... Gel. Üç kişisiniz lan sadece. O bir de benim üzerime doğru geldi ha. Enayi. Uf, ordumuz oldu ha. Şunlar biraz garip ama. E benim o kaos adamı indirebilirseniz helal olsun yani. Şu adamın karizmasına bak ya, sipsiyah. Ya oğlum size ne dayanıklıymışsınız be. Şunun atını bir öldüreyim de ilk başta. Ha. Onu nasıl vur? Lan büyücü dur sen şey yapma. Büyücü nereye gitti abi? Büyücü vardı az önce burada. Abi ne oluyor? Az önce burada büyücü vardı. Işınlandı mı bir yere? Ne yaptı lan? Oha. <laughs> Gördünüz mü ya? What the fuck? Yalnız hiç şey gelmedi ya.
Marauder şampiyon yok mu bende ya? beş tane. Yok abi. Bu arada kaybolmamış, iyi bari. Gitti oradan ama. Aha! on yedi kişi. Ananı. on yedi kişi değilmiş abi. Gelme lan. Tek başına geleceksen gel. Gel heh gel. Kime artistlik yapıyorsunuz oğlum? Gel gel. Gel. Abimi çağırdım lan. Gel abi biz, biz seninle buraları fethederiz abim benim. Şu orospuyu ben bir yakalasam. Şu ibneyi ben bir yakalasam mükemmel olacak abi. Oh tamam, adam benim şeyime katıldı. Şunlara bak. Benim orduma katıldı adam. Huhu. Oh my goodness man. O şerefsize bak. Ya adam yokmuş üstünde. Kazandık mı? Galiba yani. Abi şu adama bak ya. Bildiğin şeytan. Uuu, Marauder şampiyon. Tamam, bize bu adamdan lazım. Normal insan almıyorum abi. Gerek yok. Yanlışlıkla evet, o bir itemi de yanlışlıkla yerde bıraktık. Ben seni alırım yalnız bir save alıp. Ben seni yakalarım abi. Ya abi siz hiç mi bir şey yapmıyorsunuz ya? Bir tane şampiyonumuz var, güzel. Acaba onu kabul eder mi acaba? Öyle bir şey de var. Ne kaçıyor yalnız ha. Allah helal olsun. Hayatımda böyle bir kaçış görmedim. Şimdi aynısını ben de yapacağım bu adama. Ya abi siz ne kadar çabuk yiyorsunuz ya yemeklerinizi. Şuraya girebilir miyim? Of. Oha. Tamam beyler, sıçtık. O yandaki büyük adam da girdi şeye. <laughs> Yandaki büyük adam da girdi. Sıçtık ondan. Oraya zaten şey yapmışlar. Burası ne lan? Ha, köymüş. Gel abi buraya. Bana kolay kolay dalmazlar diyecektim. Dalarlarmış abi. Hiç beklemeyin onları falan <laughs> yenmemizi. Adamlar çok kalabalık. Yavaş yavaş abi, yavaş yavaş. Ne acelemiz var. O görevi almasa mıydım acaba diyorum şu an kendi kendime.
yüz altmış. Yalnız sen niye o kadar pahalısın be? Ya. Yağsın lan sen sadece. Ya kardeşim siktirip gider misin ya? İlla ağzımı mı bozayım? Gel lan. Gel. Gel. Birilerinin götü kalkmış galiba. Gel bakayım sen şöyle bir. Yalnız canım yok. Şöyle bir can iksiri içelim abi. Uuu, adamların çok atlıları var. Büyücü, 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 büyücüler, büyücüler, büyücüler ölürse anında geri çekilirim abi. Büyücüleri koruyun. Oo, şuraya bak. Oy. Adamlar, adamların içinden geçtik abi. Adamların içinden geçtik. Dur bakayım. B. Aha B. Bakalım. Oha! Oğlum çok iyi. Oha! <gasps> Çok iyiymiş yalnız ha. bir sıfır. Tutturabilsem bir de var ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben bu özelliklerle dungeon'ın falan anasını ağlatırım ha. Ver ver. Ver abi ver. Save'imizi de alalım. Ya abi videomuzu burada sonlandıralım. Yani bu video sizin için sonlanacak. Ben buradan sonra yeniden devam etmeye başlarım. Çünkü video bayağı uzadı. Zaten çoğu yeri keseceğim. Bir yine yirmi üç yirmi dört dakika falan olur muhtemelen. Tahminimce daha fazla da olabilir. Bugün çok bir şey yapamadık. Şu görevleri fal-, görevlerle falan uğraştık işte. Hop şunları da geliştirelim abi. Görevi tamamlarsam sağlam bir şey versin, yoksa harbiden söveceğim abi adamı. Gideceğim savaşacağım kaoslara. Neyse bu bölümlük de bu kadardı. Yok olmadı. Bu bölümlük de bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek... Neyse bu bölümlük bu kadardı. Neyse. Bu bölümlük bu kadardı. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Neyse bu bölümlük bu kadardı. <laughs> Bunu kaçıncı tekrar ediyorum ya? Lan yeter. Söyleyemiyorum. Gazoz içeyim bari. Bu bölümlük bu kadardı. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Sonunda.